Çift ünsüze başlayan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konulmadan yazılır ve okunur. Gram, gramer, grup, kral, kritik, plan, pratik, problem, profesör, program, proje, psikoloji, slogan, staj, spor, stüdyo, trafik gibi. Bazılarında ise ünlü eklemişiz. Bunları yazarken ve söylerken koruruz. İskarpin, iskele, iskelet, istasyon, istatistik, kulüp ve benzeri. İçinde yan yana iki veya daha fazla ünsüz bulunan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konmadan yazılır ve okunur. Elektrik, filtre, gangster, kilogram, telgraf gibi. İki ünsüzle biten batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konmadan yazılır. Film, lüks, modern, psikiyatr, teyp gibi. Batı kökenli alıntılar içindeki ve sonundaki G ünsüzleri olduğu gibi korunur. Biyografi, diyagram, dogma, magma, paragraf, program, arkeolog, diyalog, jeolog, katalog, monolog, psikolog ve benzeri. Ayrıca fotoğraf ve topografya kelimelerinde g'ler yumuşak g'ye dönmüş böyle yazılıp söyleniyor. Fotoğraf, topografya